Cenab-ı Hak sizi kıyamet gününde mahşer meydanında bekletmesin. Amin. Bu kadar beklediğinize mükafat bu dua yetişir size. Hikmetle burada bekletti sizi ama inşallah kıyamet gününde mahşer yerinde beklemezsiniz. Bu duayı bu sultan bize emretti. Akbaba Sultan öyle olur. İnşallah Rahman. Burada Allah için bekleyenleri kıyamet gününde Cenab-ı Hak bekletmez. Hikmetsiz bir hareket de yoktur dünyada. Evet. Kısa bir iki söz inşallah Akbaba Sultan'ın maideden, onun sofrasından, manevi sofrasından bize ne gibi bir şey takdim ederse ona razıyız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bu kelime-i tayyibe üzerine yaşar, bu kelime-i tevhid ile dünyadan çıkar ve mahşer gününe onu söyleyerekten geliriz. İnşallah. Ubeydullah-ı Ahrari Hazretleri, Allah sırrını takdis etsin. Ubeydullah-ı Ahrari Hazretleri bir müridine, oğlum dağa git de geliyorum demiş. Mürid dağa çıkmış, gitmiş. Sabah emretmiş ona, kuşluk olmuş, öğlen olmuş, Hazreti Şeyh gelmemiş, ikindin olmuş, daha Şeyh Efendi Hazretleri gelmemiş. O mürid bekliyor. Akşam namazı oldu. Yine Şeyh Efendi gelmedi. Kararmış iyice ortalık. Yatsı vakti girmiş. Yatsı namazı da olmuş. Gene gelmemiş. O mürid orada bekleyip durmuş. Gece geçip şafak sökmüş. Daha Şeyh Efendi gelmemiş. Sabah güneş çıkmış. Şeyh Efendi gelmemiş. Öğlen olmuş, akşam olmuş, Şeyh Efendi gelmemiş. Bir gün, 5 gün, bir hafta Şeyh Efendi gelmemiş. Mürid orada beklemiş. Bir ay olmuş, gelmemiş. 6 ay olmuş, gelmemiş. O mürid orada beklemiş. Bir yıl olmuş, gelmemiş. 2 yıl olmuş, gelmemiş. O mürid orada bekliyor. 5 yıl olmuş, gelmemiş. O bekliyor orada. 6. yılda tamam olmuş, 7. yılda tamam olmuş. Onun üzerinde olan elbiseler de eridi gitti. O dağlarda yazın ağaçlarda bir yemiş varsa onları yemiş. Ağaçlarda o tükendiği vakit Yaprak yemiş, ot yemiş, ağaçların kabuklarını yemiş, orada sabit durmuş. O dağdan enmemiş. O dağı beklemiş o. Orada. O namaz kılarken kuşlar üzerine dururmuş. Gece Allah Allah ya Allah çekerken o dağdaki vahşi hayvanat onun etrafında halka oturup onlar onun zikrine dinler, böyle baş eğip dururlarmış. Sabah şafak ağardığında onlar gider. O dağda olan, o vadilerde olan cin taifası da onun etrafında halka oturup zikrine hazır olurlarmış. Bu halinde 7 yıl tamam olduğunda Ubeydullah Ahrari Hazretleri gelmiş. 7 seneden sonra oraya hazır oldu diyor o. Ona bir baktı böyle. O dağdaki tüylü ayılar var. O gibi olmuş. Bütün vücudu kapanmış. Oğlum, ne için bekledin burada bu kadar vakittir? Emrin için bekledim ya Seyyidi demiş. Peki ben geliyorum dedim. Ben gelmediğim vakitte belki bir işim çıktı, bir zaruret oldu. Ne için geri gelmedi? Ya Seyyidi, eğer ben sizin emrinizin üzerinde kendi irademi yürütüp kendi aklımın kestiğini yapacak olsaydım, bugün siz peygamber emriyle buraya gelmezdiniz. Ben aklımı kullanmadım, reyimi kullanmadım, irademi kullanmadım. Emrinize tabi olup durdum. 7 sene değil, 70 sene de burada dururdum ben. Sizin emriniz aşağı düşmeyecektir. Emrettiniz, burada dur dediniz, durdum. Bugün onun üzerine size emir oldu da, o da keşfe erdi bir defa. O halinde olan kimse haberini aldı o da. Ki peygamberden emirle biliyor o. Kimin emriyle şeyh emrediyor. İrşad sahibi olan, mezun olan kimse peygamberden izin almadan bir emir veremez ki. O emrin nereden geldiğini bildi. Onun için orada durdu. Ya o gece oluyor. Ne yapacağız bu dağ başında şimdi?
Biz olsak ikindine doğru artık ne yapalım? Belki Şeyh Efendi unuttu. Belki bir işi çıktı. Şimdi gece vakti bu dağların başında ne yapalım? Evdeki insanların da haberleri yok. Çoluk çocuğa hiç olmazsa haber verelim. Yarın sabah gene çıkarız daha. Ne kadar bize kalsa, ne kadar hüküm verip de hemen enerdik. O peygamber emri olduğunu biliyor. Mürşidin emri peygamber emridir. Ondan emir almadan o kendiliğinden söylemeyeceğini biliyor. 7 sene orada onu bekletti. 7. senede Peygamber aleyhissalatü vesselam senin oradaki müride git dedi. Şimdi emanetleri teslim et. Ona emniyet olunur. Manevi hazinelerin anahtarlarını teslim et, hazinelerini de teslim et. Şimdi git. O senden ayrılmaz. Senin yolundan da ayrılmaz. Senin emrinden de çıkmaz. Kendi nefsine de uymaz. Şeytan onu artık bir aldatmaca yapıp tuzağa düşürtmesi yoktur. Şeytan onun yanına da yaklaşamaz. Şeytan ilan etmiş. Bu kimseden ümit kestim. Ey benim askerim, bunun yanına yaklaşmayın. Çünkü size yorgunluktan başka bir şey elinize geçirtmez bu. Yorulursunuz, boşa çıkar yorgunluğunuz. Bundan bir şey yutemezsiniz siz. Binaenaleyh ben bundan vazgeçtim, yoruldum. Siz yorulmayın diyerekten böyle ilan etmiş şeytan. Öyle bir kimse olduğu vakitte Elestü bi rabbikum galu bela ahdu misak gününde bize tayin olunmuş olan rütbe ve hazineler, manevi hazineleri kalp, sir, sirr sir, akfa, hafa makamlarına olan hakikati aşmasına emirler, onun Şeyhi Ubeydullah el-Ahrari Hazretleri oraya yetişti geldi. Yetişip geldiğinde Ya Seyyidi, Ya Resulallah, Ya Rahmeten lil alemin, Ya Şefkaten lil mu'mini dedi. Peygamber-i Zişan'a tazarruda durdu. Onun üzerine hu, hu, hu diyerekten bir alay beyaz güvercin, onların ortasında yeşil güvercin geldi. O keşfe erecek kimseler ruhani ile kavuşacağı vakitte ilk güvercin suretinde geliyor. Ruhanileri, enbiyanın da evliyanın da.
Bembeyaz onlar. Beyaz suretinde geldiler, beyaz güvercin suretinde. O iri yeşil güvercin suretinde de o Efendimizin ruhaniyetini ilk görünüşüdür müride. Ruhaniyetle, ruhani hakikatiyle göründüğünde gerek Şeyh Hazretleri gerek mürid o da cismani surette duramaz, terkül edeptir. Hemen ruhaniyet üzerine dönüp ruhani heyetinde durdular onlar da. Peygamberin ruhani meclisinde. Efendimiz o zaman hitap etti o müridin şeyhine Ubeydullah Ahrari Hazretlerine. Bizim şehadetimizle bu kula emanetlerini teslim et diye. Manevi olan rütbeyi giydir, yeryüzünde halife kılacağım diye buyurdu Cenab-ı Allah. Hepimiz namzediz de namzetlikten hakiki rütbeyi almaya muvaffak olan kimseler çok azdır. Öyle himmet göstermedikten sonra, yani nefsaniyetini mağlup edip, nefsaniyetini yok etmedikten sonra bir kimseye o rütbeyi giydirmeye olamaz. Emniyet edilmez ona. Nefsini mahkum edemeyen adam halife olamaz. Allah'ın halifesi olması için nefsini mahkum etmesi lazımdır. Nefsine hükmetmeyen adam o rütbeyi giyemez, o rütbeye ulaşamaz. O 7 sene orada beklemesi kolay mesele değil. Onu dinleyip duyması bile nefsimize ağır geliyor. Nerede kaldı tatbikatını yapmaya? Onun. Şimdi de buna emniyet edilir. Bunu şeytan aldatamaz. Altın aldatamaz. Kadın aldatamaz. Dünya aldatamaz. Bu rical makamındadır. Ricalun diye Cenab-ı Hak kelamı kadiminde onlar yüce er kimselerdir. Cenab-ı Hakk'ın zikrinden gafil olmayan, Cenab-ı Hak ile olan kimselerdir onlar. Onların kalbini hiçbir şey Allah'tan meşgul edemez. Onların gözünü hiçbir şey doldurmaz. Ayı gördüm, yıldıza tamahım yoktur derler. Onlar isteyeceklerini bilmişler. Kıymetli olanı bilmişler. Kıymetliyi kıymetsizden ayırt eden kimselerdir onlar. Allah'tan madası masivadır. Masivanın, şimdi masiva zil, gölgedir. Hiçbir kimse var mıdır ki zatı dururken gölgesini kabul etsin? Hakikati dururken suretini kabul edecek kimse var mıdır? Hakikati ister. Onlar hakikati bilmiş olan kimselerdir. Hakikatin arkasına düşmüşler. Onu elde ettikten sonra şeytanın onları aldatacak şeyi yok. Salahiyeti yoktur. Bitmiştir. Onun için defterinden siler, bu bizden gitti. Gayret etmek lazımdır ki bizim adımızı da silsin o defterinden. Daha defteride ismimiz var. Yazılı. Ümidi var. Belki ha gayret edin der her gün. Arkasına düşün bakalım. Belki bugün aldatırsınız. İsmi yazılı çünkü defterde. Ha bakalım. Arkasına düş. Şeytan senden ümidini kessin. Şeytan senden ümidini kestiği vakitte Cenab-ı Hak o zaman kulumdur der. İnanılacak kimsedir o zaman o kul. Aleyhissalatu vesselama Cenab-ı Hak Celle ve Ala ashabına onları imtihan etmeden güvenme diye emir vermiştir. İmtihan yap, sına, sınadıktan sonra onlara inan. Ve bir harp esnasında 40 sahabe susuzluktan şehit olduktan sonra izin verildi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu mübarek ellerinden su akıtsın diye mucizesini izhar etmeye. Koca ordugahın içerisinde yalnız bir kimsenin ufak bir kırbacık içerisinde 2-3 damla su olduğu bulundu. Onu emreyledi, onu getirip de bu mübarek yedi saadetin üzerine o birkaç damlayı döktürdü. Döküldüğü anında bu beş parmağında lüle gibi Su, zülal gibi su akmaya başladı. 40 sahabe şehit olduktan sonra şimdi senden bu ashablar ayrılıp gitmez. Şimdi geriye kalanlara mucizeyi göster, su varılsınlar. Onun için Cenab-ı Hak bizi sınar. Cenab-ı Hakk'ın imtihanı ve sınaması vardır. Ondan sonra Resulullah'ın da ümmetlerini imtihanı vardır. Bizi manevi terbiyesine alan Evliyaullah'ın, meşayih-i izamın da bizi sınaması vardır. Ona göre sana daha ilerisine yol verirler. Eğer o sınamayı geçemezsen yine tekrar ederler. Yine tekrar ederler. İtimada şayan ise, inanılacak kimse ise o zaman emanetlerini teslim alır. Emanet nedir? Hakkul hayatı almaktır. Hakiki hayat, bu hayattayken hakiki hayata, hayatun ebedi, hakikatül hayat, hakikatün ebediye bu dünyada vasıl olmak. Ki mutu gable en temutu. Ölmeden önce ölen bu dünyada hakiki hayatı almıştır. O rütbeyi bulmuştur. O kimse kabrinde çürümez. Olduğu gibi mahşere kalkar. O mahşere onlar öyle senin benim gibi kalkacak değil. Onlar serapa nurun içinde kalkar. Çünkü dünyada o hakiki hayatı bulmuş kişidir. Güneş gibi parlayıp kalkar onlar. O toprak olduktan sonra kıyamet günü için yeni vücut halk edip Cenab-ı Allah gönderecek mahşer yerine, o çürüdükten sonra tekrar dirilenlerin vücutlarında o saltanat yoktur. O bu dünyadayken hakiki hayata ulaşanlar saltanatlı kalkacaktır. Ya ahiret sultanı oldukları belli olacak. Tabii güneş gibi gelecek onlar. Biz karınca kaderince kabilinden bu zamanda <clears throat> yaşayan müminlere bu menba üzere sohbete mezun bulunuyoruz da ara sıra bir sınamaları da oluyor. İnşallah Rahman bugünkü bu buraya Sabahtan geleceğimize yatsı oldu gelinceye kadar. Bu da bir sınamadır onların tarafındandır herhalde. Binaenaleyh size bu münasebetle hepinize bir rütbe giydirilecektir. Bu gece o rütbe size, ruhaniyetinize bir takviye ile beraber bir nuraniyet giydirilecektir. Bu müjdeyi de bize veriyorlar şimdi. İnşallah Rahman o bir temel olur. Hakiki hayata sizi sevk edecek bir başlangıç olur. Ve minallah tevfik. Yine tekrar etmeli. Erkekler için mani yok da kadın ihvanlarımız için akşam namazında evlerinde bulunsunlar. Kocalarıyla beraber gelenler müstesnadır. Evlatlarıyla, kardeşleriyle gelen izinli kadın ihvanlarımız yine müstesnadır. İzin verdikleri halde kocaları yatsıdan sonraya, akşam namazından sonra kalmaya kocaları izin verse de ben izin vermiyorum. Çünkü fesat zamanıdır. Bilhassa kadınların erkeksiz olarak kocalarından yalnız oldukları halde sokağa çıkmaları doğru değildir. Allah ve Resulü sevmez. Zikir meclisine gideceğim, mevlid meclisine gideceğim diye yalnız gitmelerine izin yoktur. Şeriatın da izni yok, tarikatın da izni yoktur. Binaenaleyh akşam namazında kendi hanelerinde bulunsunlar. Gündüz izinle gelsinler. Ne kadar izin verildiyse o izni de aşırmasınlar. Buna dikkat etsinler. Çünkü benim üzerime bir mesuliyet yükleniyor onlar hakkında. Ben rahat olmuyorum. Ona da dikkat etsinler. Allah bizi sırat-ı müstakim üzerine bulundursun. Hidayetiyle şereflendirsin. Kulum dediklerinden, kulum diyerekten izzet hitabıyla şereflenenlerden kılsın sizi Cenab-ı Allah. Bütün hayatımızın muhassalası bu olacak. Ne istersen yap, ne istersen kazan, lakin o hitaba eremedikten sonra işin boş.
Kulum derse sana Cenab-ı Allah, Bayezid Bestami Hazretleri gelen melaikeyi sıkıştırdı. Soru melaikesini. Soru melaikesi gelip Bayezid Bestami Hazretlerine Rabbin kimdir demiş. Soruyorlar. Diyor. Bunu ne için soruyorsunuz? Bunu bilmeden mi soruyorsunuz? Mühim değil demiş o. Ben ikrar edeyim veya etmeyeyim. Rabbim Allah'tır ama mühim olan ona sorun. Bana kulum diyor mu? Rabbim Allah. Lakin beni kulluğa kabul etti mi? Kulum diyor mu bana? Mühim olan budur. Rabbim Allah. Lakin beni kabul etti mi kulluğuna? Kulum diyor mu sana? İşte o. Dünya kavgası bitmez. O kavgadan ayrıl, bırak o kavgayı. Sen o noktaya bak, hedefi onu al. Hedefin o olsun. Bugün acaba ölsem, bu gece teslimi ruh etsem, Cenab-ı Hak kulum diyerekten beni kabul edecek mi? Her gün muhasebeni yap. Allah'a böyle bugünkü hareketimle herhalde Cenab-ı Mevla bana kulum der diyebiliyorsan ne mutlu canına, ne mutlu şöyle olana diyor. Havacı var. O ne mutlu böyle olana. Yok. Ne mutlu bana Allah Celle ve Ala kulum dediği vakitinde ne mutlu senin canına. Benim de canıma. İşte buna dikkat edin. Kimseyle kavga etme. Nefsinle kavga et. Ey nefsim, nasılsın? Dedirtebilecek misin yarın? Bu dünyadan çıkarken Cenab-ı Hak emaneti teslim almaya ölüm meleğini gönderdiği vakit git filan kulumun ruhunu kabzeyle. Kulum dedirtiyor musun kendine? Ne mutlu canına. Türk'üm, Arap'ım, İngiliz'im, mutluyum deme.
Ya. Oğlum dediği vakitte ne mutlu canına. Odur. Peki. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Niyazımız Mevlamızı hoşnut edebilmektir. Ya Rabbi bizi de kulluğuna kabul eyle. Amin. Kulluk yapamadık ama Habib-i Ekrem'in hürmetine Ya Rabbi.
Amin.
Onun hürmeti için bizi kulluğuna kabul eyle deyin. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.